Merhaba Scroll TV izleyenleri, ben Kaan Arlı. Bugün Vodafone ve Türkiye Bilişim Vakfı'nın ortaklaşa düzenlemiş olduğu Girişimcilikte Önce Kadın projesi için İstanbul Kozyatağı Hilton Otel'de toplandık ve güzel bir toplantıya tanık olduk. Yanımızda da Vodafone Türkiye CEO'su Gökhan Öğüt var. Kendisiyle de projenin detaylarını alacağız. Gökhan Bey, değerli vaktinizi ayırdınız. Teşekkür ederim öncelikle.
Estağfurullah, teşekkürler.
Proje öncelikle Türkiye için ve Vodafone Türkiye için hayırlı olsun diliyorum. Projenin detaylarını biraz öğrenmek istiyorum ve projenin aslında çıkış noktası nereden başladı? Nasıl böyle bir ihtiyaç kaynağını ya da ihtiyacın olduğunu hissettiniz?
Öncelikle Türkiye'nin bölgesel ve küresel bir ekonomik güç olma yolundaki hedeflerine ulaşmasında en önemli fırsatlardan bir tanesi ülkemizdeki kadınların iş gücüne katılımı. Şu an %30 seviyesinde olan kadınların iş gücüne katılım oranı tüm G20 ülkelerindeki averaj olan %51 ya da Avrupa ülkelerindeki %70'lere doğru giderken bunun ekonomiye katkısının çok büyük olduğunu düşünüyoruz. Bu nedenle de bu konudaki çalışmalarımızı özellikle teknoloji bazlı, özellikle mobil iletişim ve interneti kullanarak kadınların ekonomiye katılımı, kadınların girişimciliğinin arttırılması konusunda çalışmalarımıza hız verdik. Bugün de projelerden bir tanesi için bir araya geldik. Girişimcilikte Önce Kadın Projesi, Milli Eğitim Bakanlığı Hayat Boyu Öğrenim Genel Müdürlüğü ve Türkiye Bilişim Vakfı ile birlikte yaptığımız çok önemli bir proje. Bu projede amacımız ilk aşamada 100 danışman öğretmenimizin girişimcilik ve teknoloji konusunda eğitilmeleri, ardından bu danışman öğretmenlerimizin Türkiye'nin 10 ilinde tam 100 halk eğitim merkezinde toplam 10.000 kadınımıza ulaşarak onları hem girişimcilik hem de teknoloji konusunda eğitmeleri. Bu eğitimler sonunda sertifikalarını alan kadınlarımız ayrıca el emeği göz nuru ürünlerini de Önce Kadın Gov.tr ismini verdiğimiz web sitesi aracılığıyla tüm Türkiye'de de satışa sunma, bunları bir ekonomik gelire döndürebilme ve böylece aslında ailelerin refah düzeyini arttırma şansı elde ediyor olacaklar.
Peki şimdi projeye baktığımız zaman dediğiniz gibi Türkiye Bilişim Vakfı, Vodafone Türkiye ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın aslında bir üçlü çalışması olarak nitelendirilebilir. Vodafone Türkiye olarak bu projenin tam olarak neresinde yer alıyorsunuz? Hangi altyapıları sağlıyorsunuz ya da Vodafone Türkiye'nin bu projedeki katkıları nelerdir? Yani fikri üretmenin dışında.
Öncelikle Vodafone Türkiye olarak kadın alanındaki çalışmalarımızı biz 2013 yılının Nisan ayında, bundan tam 2 yıl önce başladık. Vodafone Önce Kadın programı adı verdiğimiz bu proje sadece iletişim değil, kadınlara ekonomik ve girişimcilik alanında da birçok fırsat sağlayan bir şemsiye proje. Dediğiniz gibi projenin fikir babası, fikir annesi bizleriz Vodafone Türkiye şirketi olarak ve özellikle de teknolojik altyapımızı kullanarak sadece eğitim değil, internet ve mobil iletişim teknolojilerini kullanarak bu el emeklerinin ekonomiye katkısının online web sitesi yardımıyla hayata geçirilmesi konusunda da en büyük desteği biz veriyoruz. Buna benzer projelerimizi daha önce de hayata geçirdik. Örneğin Soma'da hayata geçirdiğimiz Önce Kadın Eğitim ve Üretim Merkezi'nde de çok benzer bir fikirle Hem el emeği, göz nuru ürünlerin üretilmesi hem de bunların internet teknolojilerini kullanarak tüm Türkiye'de satış ve pazarlamasının açılması konusunda çalışmalarımıza iyi bir örneklerinden bir tanesi bu.
Peki kadınların özellikle iş istihdamı konusunda Vodafone Türkiye'nin ciddi bir çalışması ve en azından niyetinin olduğunu görebiliyoruz. Vodafone kapsamında şu anda kadın çalışan oranı ne seviyede peki?
Öncelikle Vodafone Türkiye'nin önemli yapı taşlarından bir tanesi kadının istihdama katılımı, kadın çalışan oranları. Bildiğiniz gibi çok erkek yoğun bir sektörde aslında hizmet veriyoruz. Sektörümüzde %23'ler seviyesinde olan kadın çalışan oranı bizim şirketimizde Vodafone Türkiye'de %42. Çok yüksek bir rakam, %50'lere çok yakın bir rakam. Biz bu rakamın daha da ileriye gitmesi, ayrıca şirketimizdeki üst kademe yöneticiler arasında da yine benzer oranların olması için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Fırsat eşitliği modeli sertifikasını alarak şirketimizde gerek işe alımlarda gerek yetenek değerlendirme ve terfilerde kadınları önceliklendirerek bu hedefimize de çok yakında ulaşacağımızı düşünüyorum.
100 tane eğitmenden bahsettiniz. Bunlar Türkiye'de bütün illerde yer alacaklar mı peki?
10 ilde başlıyor şu an için çalışmamız. Bu 10 ilde 100 eğitmenle başlıyoruz ve amacımız da ilk aşamada Mayıs ayı sonuna kadar 10.000 kadına ulaşabilmek. Projenin başarısını gördükçe bu sayı tabii ki önümüzdeki dönemde artırılacak.
Peki son olarak ben web sayfası tarafına biraz değinmek istiyorum. Burada ürünlerini geliştiren, yaratan kadınlar ne gibi bir süreçten geçecek? Mesela üyelik açacaklar, fotoğraflarını, ürünlerin fotoğraflarını koyacaklar, satışları. Özellikle satış tarafındaki trafik nasıl işleyecek? Yani satıcı ve alıcı tarafındaki iletişim nasıl sağlanacak?
Çok doğru, son derece kolay bir sistem yaratmaya çalıştık. Sertifikasını alan, eğitimden geçen kadınlarımız bu web sitesine kayıt olabiliyor olacaklar. Bu kayıttan sonra kendi sayfalarına cep telefonları vasıtasıyla fotoğrafını çektikleri ürünlerini bu web sitesine yükleyebilme, gerekli banka bilgilerini buraya girerek satışlarını beklemeye başlayacaklar. Alıcılar tarafında da şu an için banka havalesi yoluyla ama çok yakında da kredi kartı ve diğer ödeme seçeneklerinin de gelmesiyle daha da hızlanan, daha da kolaylaşan bir ticaret ortamı yaratmayı planlıyoruz.
Konunun dışında ben son bir soruya değinmek istiyorum. Son dönemde artık akıllı şehir projeleri falan bir sükse yaratmaya başladı. Vodafone Türkiye olarak akıllı şehir projesi kapsamında bir çalışma yapma gibi bir planınız var mı? Daha çok sosyal sorumluluk projelerine odaklandığınızı görüyoruz. Yani aslında bakıldığında sosyal sorumluluk projeleri biraz daha etkileyici ya da böyle hedefi doğrudan vurabilecek projeler gibi görünüyor ama akıllı şehir tarafında da Vodafone Türkiye'nin bir etkinliği ya da bir çalışması olacak mı?
Var. Şöyle, Ağustos ayı 2014 Ağustos'ta hayata geçirdiğimiz Yarına Hazırım Türkiye'deki kurumların ve kuruluşların dijital dönüşümüne liderlik etme amacıyla başladığımız bir proje var. Bu proje kapsamında sadece özel sektör değil, kamu kuruluşlarının da dijitalleşmesi en büyük amaçlarımızdan bir tanesi. Bu projede öncelikle dijitalleşme endeksi dediğimiz kurum ya da kuruluşun dijitalleşmenin neresinde olduklarını tespit ediyor. Ardından da dijitalleşmelerini hızlandıracak ürün, servis ve çözümler sunuyoruz. Tabii ki belediyeler de aslında en önemli kurum ve kuruluşlardan bir tanesi. Yakın çalıştığımız bir süredir ve belediyelerin de dijitalleşme endeksini yükseltmek için birlikte yaptığımız çalışmalar var. Bunlardan bir tanesini de Aralık ayında Kamuda Dijital Dönüşüm adıyla Ankara'da yaptığımız bir toplantıda aslında ülkemizde geçmiş yıllarda E-Devlet olarak başlayan dönüşümün bundan sonra A-Devlet, akıllı devlet, özellikle de akıllı şehirler projeleriyle daha yeni bir noktaya taşınması konusundaki çalışmalarımıza da hız verdik.
Gökhan Bey, vaktinizi ayırdınız, değerli bilgiler verdiniz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.